Merhabalar, benim adım Hüseyin Tunan. 7 yaşındayım. İzmir Torbalı Şehit Teğmen Serdar Genç İlkokulu 1C sınıfındayım. Bugün sizlere altın yumurtlayan tavuğun masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski zamanlarda uzak diyarlarda yemyeşil küçücük bir köy varmış. Bu köyde iyi kalpli bir adam yaşarmış. Bu adamın bir tavuğu varmış. Adam tavuğunu çok sever, başını okşar, güzel sözler söylermiş. Tavuk da ona her gün bir tane altın yumurta verirmiş. Köylü altın yumurtaları şehre götürüp kuyumcuya satarmış. Köylü giderek zenginleşmeye başlamış. Zenginleştikçe de huyu değişmiş. Emek vermeden kazandığı paranın değerini anlayamamış. Havrı parmağı savurmuş. Bu sırada paralar da suyunu çekmiş. Köylü tavuğunu sadece altın yumurtası için sevmeye başlamış. Artık tavuğunun başını bile okşamıyormuş. Zamanla köylü tavuğun karnında bir hazine olduğunu düşünmeye başlamış. Her gün bir tane altın yumurta elde edeceğine bir anda yüzlerce altın yumurtası olsa ne de güzel olurmuş. Bu düşünceyle tavuğun karnını kesmeye karar vermiş. Açgözlü köylü elinde bıçakla kümese girmiş. Tavuk köylünün kötü niyetini anlayıp kaçmaya çalışmış. Hazineyi kafasına koyan köylü tavuğu yakalayıp oracıkta kesivermiş. Köylü merakla tavuğun karnına bakmış. Bir de ne görsün? Ne altın varmış ne de hazine. Köylü pişman olsa da iş işten geçmiş. Hem sevgili tavuğundan hem de altın yumurtalarından olmuş. Gökten üç elma düşmüş. Birisi anlatana, birisi dinleyenlere, birisi de masal kahramanlarına. Hayatta hiçbir zaman açgözlü olmamalıyız. Elimizdekilerle yetinmeyi bilmeliyiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.